Dostlar, beni şu an Samsung Galaxy S25 FE'nin ön kamerasından görüyorsunuz. Bu videoda S25 FE'yi detaylıca inceleyeceğiz. Ama bir noktada benim kafam karıştı. Bu inceleme videosunda o yüzden biraz karmaşık bir şekilde hazırlıyorum. Nedir bu kafa karışıklığı diyecek olursanız, S25 FE ilk çıktığında, ki biz de o sırada fuarda hemen bir videosunu çekmiştik. Tasarımı olsun, özellikleri olsun ve hatta fiyatı olsun benim çok hoşuma gitmişti Samsung Galaxy S25 FE, ki zaten FE serisini hep çok sevmişimdir. Ama şöyle bir sorun var. Şu anda kendi fiyatında çok dişli rakipleri var. Üzerine biraz daha koyup S24 Plus da alabiliriz veya ekran boyutu sorun değil, ben zaten daha küçük ekranda daha keyif alıyorum dersek üzerine biraz daha para koyup S25 alabiliyoruz. Fiyat yönünde çok fena rakipleri var. Bu videoda o yüzden biraz daha karşılaştırarak S25 FE'yi inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. S25 FE'yi şöyle tek başına inceleyecek olsam, diğer telefonları hiç dahil etmeyecek olsam özetle güzel telefon der geçerim bu arada. Çünkü özellikleri S25'e bir tık daha yakın ve daha uygun fiyatlı S24 ile aynı olduğu donanımlar da var. Tam böyle arada fiyat olarak da iki serinin arasında bir telefon aslında. O açıdan evet, yani güzel bir telefon der geçerim ama asıl tartışma konusu zaten diğer rakiplerinin yanına koyduğumuzda başlıyor. Ben hemen S25 FE'nin özelliklerini böyle liste gibi tık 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 sıralayayım size, ondan sonra tartışmamı açayım. S25 FE S24 serisinde de gördüğümüz Exynos 2400 işlemciyi kullanıyor dostlar. Zaten Geekbench skorlarına baktığımızda da bir önceki nesle göre benzer sonuçlar gösterdiğini görüyoruz. Evet, sembolik farklar var ama hani belki %1 belki %2 falan anca yani. Aşağı yukarı aynı performansı veriyor S24 serisine baktığımızda. Ekran boyutu 6.7 inç ve Dynamic AMOLED 2X ekran paneli kullanıyor. Bu panel zaten yıllardır Samsung'un S serisinde gördüğümüz ekran paneli ve herkesin severek kullandığı bir panel. 120 Hz ekran yenileme hızı var ve adaptif ekran yenileme hızı var tabii ki. Ekran çözünürlüğü 1080'e 2340 ki bu birazdan bizim için belirleyici olacak bir tık. Rakiplerini de yanına koyduğumuz zaman. Şimdi listeyi bitireyim, ondan sonra rakiplerine değineceğim. RAM'i 8 GB, depolaması 256 GB, bataryası 4900 mAh, ekran boyutu 6.7 inç olduğu için S24 ya da S25'in dezavantajlı olduğu batarya konusu bir dezavantaj değil S25 FE'de. Plus boyutunda geldiği için 4900 mAh koymuş Samsung. Kamerasına baktığımızda da 50 megapiksellik bir ana kamerası var ki bu aynı zamanda S25'te gördüğümüz ana kamera. 12 megapiksellik bir ultra geniş kamera var. Bu ultra geniş kameranın stabilizasyonu elektronik bir şekilde, yani EIS ile birlikte yapılıyor. OIS zaten birçok telefonun ultra geniş kamerasında görmüyoruz. S25 FE'de de yer almıyor. Telefoto kamera ise 8 megapiksel, ciddi kırpılan noktalardan bir tanesi bence telefoto kamera. Kalite olarak bence güzel ama çözünürlük 8 megapiksel biraz geride kalıyor bence. Ama çıktılara baktığımızda bence güzel sonuçlar veriyor. Sadece çözünürlük konusunda böyle minik bir hani negatif bir şey söyleyebilirim. Onun dışında bence sorun yok. Yani şöyle bir listeymiş gibi Baktığımızda S25 FE'nin özelliklerine gerçekten bir Fan Edition anlamında dikkatlice kırpılmış ve performans konusunda evet iyi bir noktada ama diğer kırpılan noktalar ekrandı, kameraydı. Bence asıl tercih sebebimizi bu alt başlıklar değiştirecek gibi duruyor. Şimdi burada bizim kafamızı karıştıran başka ne modeller var? Bence ilk güçlü aday S24 Plus. Çünkü çok çok büyük paralar eklemeden S24 Plus alabiliyoruz. Ya da işte videonun başında dediğim gibi aslında ekran boyutu daha küçük olsun önemli değil derseniz belki S25'e de fiyatı bir tık daha yükseltip erişebiliyoruz. Veya ben almışken en iyisini istiyorum. Yani evet istediğim ekran boyutu bu ama S25 Ultra'ya çıkamıyorum dersek S25 Plus var zaten. Ama o fiyat olarak çok yukarıda kalıyor. Yani bence örnekleme onu dahil etmeyelim. Çünkü hani 34 bin küsür nere, 50 bin lira nere. Biz bu örnekleme S24 Plus alalım çok yakın bir rakip olduğu için. Bir de S25'i alalım. Evet onun da az buzu fiyat farkı yok arada biliyorum. Ama bir örneklem olması için ne kaybediyoruz veya kaybettiğimiz özellikler bizi ne derece etkiliyor? Sıkıntı yok mu? Sıkıntı var mı? Bu açıdan bir değerlendirelim. Bence S24 Plus ile S25 FE'nin arasında deneyimi çok ciddi şekilde etkileyen iki fark var dostlar. Birincisi RAM'in S25 FE'de 8 GB, S24 Plus'ta 12 GB olması. Bugün belki çok etkilemez ama telefonu uzun süreler kullandıktan sonra ya RAM'i daha yüksek olsaydı iyiydi dedirtebilir açıkçası. Çünkü bir Android telefondan bahsediyoruz. Hazır fiyatlar birbirine yakınken 12 GB RAM bence daha iyi bir seçenek. İkinci büyük fark S25 FE'nin ekranı tabii ki kötü değil. Az önce özelliklerinden bahsettik. Bence yine güzel. Telefonun gerçekten ekranı çok akıcı ve zaten hani ekran paneli de güzel olduğu için canlı renkler falan çok güzel görünüyor. Ama S24 Plus'ın çözünürlüğü çok daha yüksek olduğu için bence S25 FE'den o konuda hala önde. Evet S25 FE'nin tasarımı daha güncel. Çünkü bir sonraki nesli temsil ediyor. S24 Plus'la bir yan yana koyduğumuzda evet yani S25 FE biraz daha böyle yeni duruyor. Ona bir şey <laughs> diyemiyorum ama olaya performans gözüyle baktığımızda hani minik bir fiyat farkıyla daha iyi bir ekran ve daha iyi bir RAM bence düşünülebilir. Peki mesela bir soru işaretine daha değinelim. Mesela benim gönlüm S25'te ama bütçe olarak oraya çıkamıyorum. S25 FE alsam ne kaybederim derseniz ekran boyutu anlamında aslında bir şey kaybetmiyoruz. Aksine kazanıyoruz. Ama burada bir parantez açmam lazım. Ekran boyutu işi tabii ki zevk meselesi. Ona bir artı eksi gözüyle bakamam açıkçası. Mesela S25 ekranını seviyorsanız S25'e bütçe yetmiyorsa S24'e bakılabilir bence ki fiyat olarak oldukça rekabetçi görünüyor şu an. Onun dışındaki farklara baktığımızda tabii ki kamera konusunda bir kaybımız var. Telefoto kamerada net bir kaybımız oluyor. Ha Instagram'a story atarken bizi çok etkiler mi? Bence hiç etkilemez. Veya işte zaten hani kamerayı mobil fotoğrafçılık anlamında aktif olarak kullanmıyorsanız bence hiç fark etmeyeceğiniz farklar bile diyebilirim. Yani düşük ışıkta belli olur. Dediğim gibi hani basit örnekler üzerinden ele alacak olursak yani hepimizin bu kameraları kullanım amacı çoğunlukla belki %80-90 Instagram'a story atmak ya da TikTok'a bir şeyler atmak, sosyal medyaya görsel üretmek <laughs> olduğu için günün sonunda o kalite kaybını çok fazla yaşayacağınızı ben zannetmiyorum. S25 FE'nin kamerası da gayet iyi. Ekran parlaklığı anlamında bir fark var. S25 FE kötü bir noktada değil. 1900 nite kadar çıkabiliyor ekran parlaklığında. Bu bence iyi bir seviye. Ama mesela S24 Plus'a baktığımızda o 2600 nite kadar çıkabiliyor. Ki keza S25 de öyle 2600 nite kadar çıkabiliyor. Tabii ki daha iyi değerler ama 1900 nit de fena değil bence. Evet, S24 Plus'ın ve S25'in burada artıda olduğu bir nokta var ama çok önemli mi? Bence değil. S25 ile arasındaki en büyük fark ve tabii ki de en çok hissedilecek fark tabii ki performans tarafında. Çünkü bir tarafta Snapdragon 8 Elite var, bir tarafta Exynos 2400 var. Exynos 2400 tabii ki kötü bir işlemci değil ama performans olarak 8 Elite'in tabii ki gerisinde kalıyor. Ya bu noktada S25 tabii ki önde. Ama arasındaki fiyat farkına baktığımızda da yani 15-16 bin lira daha az verip S25 FE bence çok daha <laughs> mantıklı bir seçenek. Donanım olarak kolay kolay eskiyecek bir telefon gibi durmuyor. Yani şu anda sahip olduğu donanımlar, evet yani RAM tarafında 12 GB olmasını yeğlerdim ama onun dışında donanım olarak bundan bir yıl sonra da 2 yıl sonra da eskiyecek ya da demode olacak, performansını yitirecek donanıma sahip değil. Gayet güçlü bir telefon. Tasarım olarak da bence güncelliğini kolay kolay yitirmeyecek bir telefon. Çünkü bu zaten S serisinin tasarım kimliği gibi bir şey. Yani S25 FE bir Samsung Galaxy S serisi telefonun taşıması gereken bütün karakteristiği taşıyor. Ya bundan bir nesil sonra bu telefon eskimez ya da iki nesil geçtikten sonra da ya çok demode, çok böyle eski kaldı denmez bence S25 FE'ye. Ki tasarım konusundaki yorumunuzu çok merak ediyorum bu arada. Çünkü hani FE olup materyal konusunda pek de kırpılmayan bir telefon olmuş S25 FE. Dayanıklılık konusunda tabii ki fark var. Gorilla Glass Victus 2 yerine Gorilla Glass Victus Plus tercih edilmiş S25 FE'de. Ama Victus Plus kötü bir cam mı? Hayır, değil. Yani tüm bu çıktılarla birlikte değerlendirdiğimde yani S24 Plus mı, S25 mi ya da S25 FE mi diye baktığımda, yani S25 sadece bir örnek olarak söylüyorum, fiyatı çok yüksek olduğu için, ama hani eğer tasarımının güncelliği sizin için o kadar önemli değilse, bir eski nesil olsun daha yüksek RAM'im olsun derseniz S24 Plus bence hani ekran özellikleri bakımından da RAM bakımından da önde ama onun dışında tasarım olarak S25 FE tabii ki daha önde. Dediğim gibi bataryası aynı, depolaması aynı, işlemcisi aynı, yani performansı aynı bu telefonların. Sadece ekran ve RAM farklı. O yüzden S24 Plus biraz daha önde geliyor ama tasarım olarak benim daha çok hoşuma gitti S25 FE. Ben o yüzden evet yani S25 FE'yi tercih ederdim. Teknik özellikleri ve minik karşılaştırmaları bu şekilde özetlemiş olayım dostlar. Ben cihazda yaklaşık 1-1,5 ay kadar zaman geçirdim. İş telefonum olarak kullandım bir süre. Deneyimimi soracak olursanız bana çok akıcı geldi. Ki zaten S serisinde akıcılık yönünde bir problem olsa çok büyük bir problem olurdu bu. Yani uzun zamandır akıcılık zaten problem değil bir S serisi telefon için. Ekranı evet dişli rakiplerine göre daha geride olmasına rağmen bence yine de çok keyifliydi. Pil süresi bence iyi. İş telefonu olarak kullandığım için böyle sağa sola götürdüm ettim falan. İşte maillere de buradan baktığım oldu ya da böyle çekim notlarını falan buradan kontrol ettiğim oldu. Gün içinde batarya konusunda hiçbir problem yaşamadım. Kamerası da yine bence gayet güzel ki çözünürlük konusunda evet yine aslında S25'e göre ya da S24 Plus'a göre de evet yani çözünürlük o kağıt üstünde geride. Ama çekim kalitesine baktığımızda beni hiç mutsuz etmedi açıkçası. Yani düşük ışık şartlarında tabii ki S25 bir S25 Ultra kamerası gibi değil. O noktada Bir kırpma var hakikaten. Ama o farkı kaç kere ararsınız? Yani ya şunun yerine S25 Ultra ile çekseydim şu fotoğrafı kaç kere dersiniz? Ben emin değilim açıkçası. Ki aradaki fiyat farkına baktığımızda da S25 FE bence hala daha optimal bir telefon olarak görünüyor. Piyasadaki diğer başka markalardan rakipleriyle karşılaştırdığımda da bu fiyat bandı, yani 35.000 TL bandı diyeyim, aslında çok karışık bir durumda şu anda. 35.000 liraya çok çok iyi telefonlar da var ama aslında böyle ya vasatın üstü diyeceğimiz <laughs> telefonlar da var. Onlara göre baktığımızda S25 FE bence hala iyi bir noktada konumlanıyor. Ama bütçe olarak mesela 35'e de çıkmak istemezseniz bir tık daha altında konumlanıyor şu anda. S24 bence hala çok iyi. Onun dışında da S24 FE. Bütçe olarak da bence hani onun da altına erişebileceğimiz S24 FE bence fiyat olarak çok mantıklı. Aslında böyle 5-6 farklı Samsung opsiyonunu değerlendirmiş olduk bu videoda. Aralarındaki eksileri artıları tabii ki S25 Ultra işin içine katmadan diğer 6 adayı değerlendirerek bir çıkarım yapmaya çalıştım. Yani tek başına özetleyecek olursam çok keyifli bir telefon, özellikleri gayet gayet işinizi görür. Performans olarak da tatmin eder, kamerası da tatmin eder. Uzun yıllar tatlı tatlı kullanabilirsiniz bu telefonu. Bütçe açısından da rakiplerine göre tabii ki artıları eksileri var. 35'e kadar çıkmak istemiyorum diyorsanız bence S25 FE'ye yakın olarak zaten performans alabileceğiniz telefonlar S24 ve S24 FE, ondan sonra S25 FE geliyor. Bir tık daha üstüne çıkabilirim derseniz S24 Plus bence, ondan sonra S25 zaten S25 Plus Ultra.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Böyle bir sıralama yapmış olayım size S25 FE'nin incelemesinden hareketle dostlar. Sadece performans konusunda şöyle bir negatif yorumum olabilir. Telefon bir tık ısınıyor ama FE serisinde ben buna <laughs> biraz alışkınım açıkçası. Yani neticede kırpılmış bir telefon olduğu için belki o noktada da bir kırpılmış olabilir. Hatta oyun testinin sonuçlarını da koyarız buraya. Telefon evet, yani sentetik testleri yaparken de fark ettim. Hadi onlar ağır testler de yani günlük hayatta oyun oynarken falan bir tık ısınıyor. Bence yine kötü değil. Yani böyle dert edilecek bir ısınma değil ama o bilgiyi de vermiş olayım size dostlar. Ve böylece yavaş yavaş videomuzun kapanışına gelelim. Şöyle bir totale baktığımda S25 bence alınabilir, severek de kullanılabilir telefonlardan bir tanesi olarak karşıma çıkıyor.
Yengeye Elif dedin usta.
Siz S25 FE hakkında neler düşünüyorsunuz? Aranızda önceki FE nesillerinden kullananlar varsa işte telefonda sevdiğiniz, sevmediğiniz, ya şu olsa daha iyi olurdu dediğiniz ya da ya bu telefonlar şu noktalardan kırpılıyor da aslında kırpılmasa çok çok daha iyi telefonlar olur dediğiniz noktalar var mı? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir webtekno incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.